Çift yarık deneyinin temelini oluşturan, gizeme sebebiyet veren kuantum seviyesindeki ölçüm nasıl yapılır? Asıl soru bu. Hemen deney düzeninin içindeyiz. Gördüğünüz gibi hemen arkamda yarıklar var ve hemen karşıdan da elektronlar gelecek. Bu elektron yarığın hemen önüne geldiği anda oraya bir ölçüm cihazı koyuyoruz. İyi de elektron gibi ufak bir şeyi ölçmek için nasıl bir ölçüm cihazı kullanacağız? Pek çok ölçüm cihazı var ama en çok kullanılanı mikrodalga rezonatörü denen süper iletken metalden yapılmış bir kutu benzeri bir cihaz. Sanki süper iletkenden kapalı bir kutu yapmış gibi düşünün ve bu kutunun içinde de bilgisayara bağlı olan dedektörler var. Bu ufacık kutunun içindeki ortam dalgalanmasının ya da fazının değerinin 1 olduğunu düşünün. İşte bu elektron yarığa yaklaştığı anda bu mikrodalga rezonatörünün içindeki vakum alanını etkilemeye başlıyor. Yani onun fazını değiştirmeye başlıyor. Şöyle düşünün. Başlangıç anında henüz elektron gelmemişken bu süper iletken kutunun içindeki faz değeri 1 olsun. Ama elektron yarığın hemen girişine geldiğinde elektronun manyetik alanı bu kutunun içindeki manyetik alanı çok ama çok da az olsa değiştiriyor. Başlangıç anında 1 olan değer 1.001 gibi çok az bir değişim göstermiş oluyor. Bu değişim hemen bilgisayarlara yansıyor ve bu değişim yansıdığında biz diyoruz ki elektron yarığın hemen girişinde ve bu yarıktan geçecek. İşte bu bilgiyi kaydettiğiniz anda elektron dalga gibi davranmayı bırakıp arkaya geçip bir parçacık izi bırakıyor. Bu arada kanalımızda toplam 20 videodan oluşan bir çift yarık serisi var. Nereden baksanız en az 2 saat oturup çift yarık deneyi izleyebilirsiniz.